Dünyanın bütün ülkelerinde tarım stratejik bir sektör ve Türkiye olarak bu stratejik sektörün gereğini yerine getirmek zorundayız. Yılda dört milyon ton ortalama buğday üreten bir ülkenin yurttaşı ve milletvekili olmak sizlerin hoşuna gidiyor mu? Bu memleketin on iki yılda buğday ithalatı için ödediği para dokuz nokta iki milyar dolardır. Un ihracatından kazandığı para altı buçuk milyar dolardır. Dünyada hiçbir ülke ham madde ithal edip işlenmiş madde ihraç edip para kaybetmez. Bunu yalnızca Türkiye yapıyor. Türkiye'nin on iki yıllık döneminizde ürettiği pamuk miktarı dokuz buçuk milyon tondur. İthal ettiği pamuk miktarı sekiz milyon tondur. Yılda yalnızca pamuk ithalatına dört katrilyon lira pamuk ithalat parası ödeyen bir memleketin evladı olmak iyi bir şey midir? Size bir soya üretiminden bahsedeyim. sekiz yüz dört bin tondur on iki yılda üretilebilen bütün soya miktarı. İthal edilen miktar nedir biliyor musunuz arkadaşlar? İnanmazsanız tekrar edeyim, on iki buçuk milyon tondur. Başbakanınız bugün söylüyor, mercimeği, fasulyeyi primle destekleyeceğiz diye. Bakın bakalım, her iki üründe de iktidarınız döneminde yüzer bin ton geriledi mi gerilemedi mi üretim? Çok değil, on beş yıl evvel nadas alanlarının daraltılması projesi çerçevesinde her tarafı nohutla mercimekle bu memleket doldurmamış mıydı? Hatta mercimek bakla, merci, baklavada, baklavayı mercimekli yapıyorlar diye dalga geçiyorlardı. Yeşil mercimeği almıyor, sarı mercimeği isteriz diye biz Hindistan'a yeşil mercimeğin kabuğunu kırıp sarı mercimek olarak satıyorduk. Şimdi Hindistan'dan, Kanada'dan, Habeşistan'dan yeşil mercimek, fasulye ithal etmek birilerinin kanına dokunmuyor mu acaba? bin dokuz yüz seksende bu memleketin nüfusu kırk dört milyondu. Bugün yetmiş yedi milyon. Her yıl bir milyon nüfus artırdık bu memlekette. elli milyon koyunumuz vardı bin dokuz yüz seksende. Bugün yirmi dokuz milyon koyunumuz var. Her iki koyundan birini kaybettik. on dokuz milyon keçimiz vardı. Bugün dokuz milyon keçimiz var. Her iki keçiden birini kaybettik. on altı milyon sığırımız vardı. on dört milyon sığırımız var. iki milyon sığırımız azaldı. bir milyon mandamız vardı. Arkadaşlar teşekkür ediyorlar. yüz on sekiz bin manda kaldı. Her on mandadan dokuzunu kaybetti bu memleket. Şimdi sorarsanız Tarım Bakanı'na der ki iktidarımızın son döneminde canlı hayvan varlığında artış oldu. Sanıyor ki biz bakmayacağız rakamlara. Son dört yılda ne kadar canlı hayvan ithal ettiniz?
Üç buçuk milyon canlı hayvan ithal ettiniz. İki milyon koyun, bir buçuk milyon sığır ithal ettiniz. Yani sizin canlı hayvan varlığı arttı diye söylediğiniz şey maalesef ithalat yaptığınız şeydir. Unutmuyoruz. Fransa'dan size Légion d'honneur ödülü verdiler. Yani siz Fransa nişanı taşıyorsunuz. Sebebi ne biliyor musunuz? Siz Fransa tarımını desteklediğiniz için Fransa'dan nişan aldınız. Ben de her zaman soruyorum. Gidin Amasya'da Suluova'dan bir alın bakalım o nişanı. Ya da gidin Trakya'dan alın bakalım o nişanı. Besici size nasıl bir madalya vermeyi tercih edecek? Bir Türkiye Cumhuriyeti yurttaşı, ben diyorum ki yılda yedi kilogram kırmızı et tüketiyor. Tarım Bakanı düzeltiyor beni, diyor ki yedi kilogram değil on iki kilogramdır. Peki bu sefer sizin dediğiniz doğru olsun, on iki kilogram. Ortalama bir Avrupalı yetmiş yedi kilogram kırmızı et tüketiyor. Türk insanı on üç kilogram tüketiyor. Tarım Bakanı on üç kilogram diyor. Bundan utanacağına diyor ki ama orada domuz eti yiyorlar diyor. Kardeşim sen de koyun etiyle ikame et. Elini tutan mı var? Bu insanlara on liradan lop et üretimi, lop et ithalatı yaptırıyorsun ama yirmi beş liradan aşağıya kimse bir kilogram kıymayı yiyemiyor. Niye biliyor musunuz? Bu ithalatı kimlerin yaptığını, hangi yandaşların cebinin dolduğunu biliyoruz. Et ve Balık Kurumu'nun nasıl bir ithalatçı kurum haline getirildiğini biliyoruz. Ben bu sözlerime niye başladım? Bir muhalefet milletvekili olarak konuşmuyorum. Üretimi artanları söyledim ama Türkiye'nin tarımının da raporunu size bütün gerçekliğiyle ortaya koydum. A K P'li milletvekili arkadaşlarıma sesleniyorum. Nasıl biz bunun hesabını sorduysak siz de on bir yıldır bu bakanlıkta oturup da tarımı düzeltmek yerine başka işlerle uğraşan ve gariban köylüyü desteksiz bırakan bu Tarım Bakanı'nın hesabını sorun. Eğer hesabını sormazsanız Türkiye maalesef ithalatçı bir ülke olarak maalesef beslenememeye devam edecek. Çok teşekkür ediyorum, saygılar sunuyorum.